Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Canon EOS R mi yoksa EOS RP mi bu sorunun cevabını arayacağız. Şimdi gelin isterseniz hep beraber detaylara bakalım. Evet, Canon'un aynasız full frame segmentinde şu anda iki tane fotoğraf makinesi var. Bunlardan bir tanesi Canon EOS R, diğeri ise Canon EOS RP. Bunların en temel farklarından bahsedeceğim bu videoda sizlere. Öncelikle bu ürünler ne zaman tanıtıldı? EOS R sistemiyle beraber, yani tüm lensleri ve adaptörleriyle beraber geçtiğimiz Photokina, yani Eylül 2018'de bizlere tanıtılmıştı. Sonrasında ise Şubat ayında EOS R'nin küçük kardeşi olan EOS RP aramıza katıldı. Şimdi gelin isterseniz öncelikle bu iki ürünün gövde özelliklerinden, gövde farklılıklarından başlayalım. Ne gibi farklılıklar var onlardan bahsedelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta EOS R, sol tarafta ise EOS RP modeli var. Burada EOS RP'nin çok daha ufak ve daha taşınabilir olduğunu gövdesel bakımdan anlayabiliyoruz. Buradaki en büyük, en belirgin fark ise buradaki grip kısmının EOS R'de daha büyük oluşu. Tuşlara geldiğimiz zaman ise sol tarafta gördüğünüz gibi on-off tuşlarımız zaten aynı, hiçbir fark yok. Burada aslında en büyük fark EOS RP'de artık mod tekerleğinin tekrardan geliyor olması. EOS R modelinde mod tekerleğini, yani şöyle makinamızı açalım. Gördüğünüz gibi şuradan mod tuşuna basıp sonrasında burada çeviriyorduk. Ancak burada maliyetten biraz daha kısmak için EOS RP modelinde eski modellerde olduğu gibi mod tekerleği, mod kadranı bizlere sunulmuş. Hemen sağ tarafında bir tane ayarlanabilir bir tekerleğimiz bulunuyor ki aynı tekerlek burada da mevcut. Bu tekerleğin ortasında bir mod tuşu var. Ancak RP modelinde bu tuş yok. Burada yine video kayıt tuşlarımız, tekerleklerimiz, deklanşör ve manuel function tuşlarımız burada bizleri bekliyor. Evet, şimdi Canon EOS R ailesinin arka tarafını biraz inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi aslında en büyük farklardan bir tanesi vizörlerin arasındaki büyüklük farkı. Buradaki büyüklüklere baktığımız zaman EOS R'deki vizör çözünürlüğü 3.690 milyon renkli bir çözünürlüğe sahip ve boyut olarak da 0.5 boyutunda bir vizörümüz var. Sol tarafta, yani EOS RP'ye geldiğimiz zaman ise burada boyutumuz 0.39'a düşüyor. Vizör çözünürlüğümüz de 2 milyon 36 bine düşüyor diyebiliriz. Sonrasında gördüğünüz gibi aslında tuş dizilimleri vesaire gerçekten birbirine çok benzer. Sadece burada EOS R'de bir touch bar olduğunu görüyoruz. Bu touch bar kimi kişiler tarafından çok beğenildi, kimi kişiler tarafından hiç beğenilmedi. Burada aslında video çeken kullanıcılar için gerçekten çok büyük bir kolaylık. Çünkü hiçbir tuşa fiziksel olarak basmadan sadece dokunarak, parmağınızı sağa veya sola kaydırarak ya da sadece şuradaki tuşlara dokunarak istediğiniz bir özelliği buraya atayabiliyorsunuz ve böylelikle işlemler gerçekten çok kolaylaşıyor. EOS RP tarafına geldiğimiz zaman ise böyle bir touch bar bulunmuyor. LCD çözünürlüğü kısmına geldiğimiz zaman burada gördüğünüz üzere EOS R'nin LCD'si biraz daha büyük. Yaklaşık olarak 3.1 inçlik bir LCD'miz bulunuyor. EOS R'nin LCD çözünürlüğüne geldiğimiz zaman yaklaşık olarak 2 milyon noktalı bir LCD çözünürlüğü varken EOS RP'de klasik bir Canon LCD'si var. Yani yaklaşık olarak 1 milyon 40 renge sahip olan bir LCD'miz bulunuyor. Evet, arka tarafta da durumlar bu şekilde.
Şimdi ürünleri şöyle yana doğru çevirelim ve giriş ve çıkışlarını hemen sizlere göstereyim. Burada yandan da baktığımız zaman boyutsal olarak da farkları çok bariz bir şekilde görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere burada EOS R'nin demin bahsetmiş olduğum kaliteli vizörü için biraz daha büyük bir alana ihtiyaç var. Tabii ki daha büyük ve daha kaliteli bir vizör var. Burada RP'de bu vizör boyu daha da ufaldığı için ürün daha da hafif ve daha da kompakt hale gelmiş. Giriş ve çıkışlar aslında birbirine çok benzer. Gördüğünüz gibi ikisinde de uzaktan kumanda girişimiz var. Mikrofon ve kulaklık girişlerimiz var. HDMI ve USB girişlerimiz yine burada bizlere sunulmuş. Burada şöyle bir farklılık var. Ancak EOS R modelinde USB 3.1 hızına kadar yükselirken burada EOS RP modelinde USB hızımız 2.0, yani klasik bir USB hızında ama USB Type-C boyutunda diyebilirim. Yan tarafına geldiğimiz zaman ise gördüğünüz gibi EOS R modelinde hafıza kart girişimiz yanda bulunuyor. Bir adet hafıza kart girişimiz var. UHS 2 hızını destekleyen bir hafıza kart girişimiz bizlere sunulmuş. Burada EOS RP modelinde ise gördüğünüz gibi alt tarafta bulunan kısımda LP17 pille beraber şuradaki alana yine UHS 2 destekli bir hafıza kartı kullanabiliyorsunuz. Bunların dışında EOS R modelinde tekrardan pile dönecek olursak şöyle göstereyim sizlere. Canon'un klasik LP6N pilini ve LP6 pilini kullanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Halihazırda çoğu Canon kamera zaten LP6 kullandığı için eğer bu makineye geçerseniz yedek pilleriniz de varsa bunları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Pil performansı kısmından da hemen kısaca bahsedeyim sizlere. EOS R modeli SIPA standartlarına göre 370 kare kadar çekebiliyor. RP modeli ise 250-270 kare arasında çekiyor diye yazıyorlar. Ancak benim yaptığım kişisel testlere göre EOS R gerçekten çok daha fazla fotoğraf ve video çekimini bizlere sağlayabiliyor. Burada tabii ki SIPA standartları yapılırken çok fazla bir kullanım olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi bir diğer fark ise EOS R modelinde gördüğünüz gibi ürün kapalıyken perde kapalı konuma geliyor. Ancak EOS RP modelinde böyle bir özellik yok. Makineyi açtığınız veya kapattığınız zaman sensörümüz direkt karşımıza çıkıyor. Bu yüzden EOS RP kullanıcıları özellikle lens değiştirirken çok daha dikkatli olmalı. Çünkü daha fazla darbe alma ihtimali var ve daha fazla kirlenme ihtimali var. Evet, size iki ürünün gövdesel farklılıklarından bahsettim. Şimdi ise ağırlıklarından hemen kısaca bahsetmek istiyorum. Burada Canon EOS RP modeli 485 gramken EOS R modeli ise gördüğünüz üzere biraz daha büyük, ele biraz daha iyi oturuyor. 660 gram ağırlığında, yani yaklaşık aralarında 140 gram gibi bir farklılık var. Gövdelerin tutuşu ve hissiyatı olarak iki makinede gerçekten birbirlerinin ikizi gibi, hiçbir fark yok diyebilirim. İkisi de magnezyum gövdeden oluşan çok kaliteli bir yapıya sahipler. Hani üst segment bir gövde tuttuğunuzu çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz iki üründe de. Burada EOS RP modelinde gördüğünüz gibi gövde biraz daha ufak ve hafif olsun diye çok daha ufak yapmışlar. Bu şekilde yaptıkları zaman da gördüğünüz gibi serçe parmağım dışarıda kalıyor. Hatta zorlasam ikinci parmak, yani yüzük parmak bile dışarıda kalıyor.
Bu tabii ki ürünün daha hafif ve daha ufak olması için güzel bir özellik ama belli bir zamandan sonra eliniz tamamıyla otursun istiyorsanız EOS R modeli sizin için daha uygun olabilir. Ve aynı zamanda Canon bu makineyi duyurduğu zaman bir de ufak bir grip tanıttı. Batarya grip değil. Tamamıyla şu serçe parmak ve yüzük parmağın daha iyi oturması için o griple beraber EOS RP modeli de elinize gerçekten güzel şekilde oturuyor diyebiliriz. Evet, şimdi gelin biraz size teknik detaylardan bahsedeyim. İki makinenin de gövdesinde Digit 8 işlemci bulunuyor. Digit 8 işlemci şu anda Canon'un üretmiş olduğu en hızlı işlemci. Bunlara ek olarak EOS R 30 megapiksellik bir sensöre sahip. Yani ortalama olarak 5D Mark IV'e yakın bir sensör kalitesi var. EOS RP'ye geldiğimiz zaman bu makinede 26 megapiksel fotoğraflar üretiyor. Performans olarak 6D Mark II'ye yakın bir performansı var. ISO performansı olarak iki makinede birbiriyle gerçekten çok benzer. Ancak dinamik aralık konusuna geldiğimiz zaman EOS R burada EOS RP'nin bir tık üstünde diyebiliriz. Canon EOS R ailesinin otomatik odaklama performanslarından da size bahsetmek istiyorum. Şu anda burada olmayan Canon'un 24-105 kit lensi ile beraber bu iki makinede 0.05 saniye ile dünyanın en hızlı otomatik odaklamasını gerçekleştiren full frame aynasız fotoğraf makinesi unvanına sahip oluyorlar. Burada en büyük farklardan bir tanesi ise bu iki makinenin de dual pixel CMOS odaklama teknolojisine sahip olması. Zaten Canon makinalarıyla biraz ilgiliyseniz dual pixel teknolojisinin ne kadar iyi ve tutarlı çalıştığını mutlaka biliyorsunuzdur ya da duymuşsunuzdur. Gerçekten güzel, özellikle video çeken kullanıcılar için işinizi çok kolaylaştırıyor. Çok hızlı, çok tutarlı bir otomatik odaklamayı bizlere sağlıyor. Burada yine anlatmak istediğim bir diğer konu ise otomatik odaklama noktaları. Canon EOS R'ye geldiğimiz zaman 5655 adet otomatik odaklama noktası bulunuyorken EOS RP'ye geldiğimiz zaman bu sayı 4799'a düşüyor. Düşüyor diyorum gerçi ama en yakın rakibinin yine 10 katı fazlası gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten çok ciddi bir otomatik odaklama noktası bulunuyor bu fotoğraf makinalarında. Bu iki makine arasındaki bir diğer fark ise perde hızları. Biliyorsunuz 5D Mark IV ve 6D Mark II arasında da bu ayrım var. Aynı şekilde R ve RP'de de bu ayrım gelmiş. Bu da ne demek oluyor? EOS R'de maksimum olarak 1/8000 enstantanede fotoğraf çekebiliyorken EOS RP'de maksimumda 1/4000 enstantaneye kadar fotoğraf çekebiliyorsunuz. Peki bu ne işe yarıyor? Ondan hemen size bahsetmek istiyorum. Eğer 1/8000'e çıkıyorsanız çok yoğun bir güneş altında çekim yapıyorsunuz ve açık diyafram kullanmak istiyorsunuz. Burada EOS R ile daha rahat çekim yapabilirsiniz. RP burada bizleri 1/4000'de sınırlıyor. Burada iki makinenin saniyede çektiği fotoğraf hızından da bahsetmek istiyorum. EOS R modeline geldiğimiz zaman R modeli saniyede 8 kare çekiyor. Otomatik odaklama takibini açtığınız zaman ise saniyede 5 kareye düşüyor. Burada RP'ye geldiğimiz zaman normalde 5 kare çekerken takibi açtığınız zaman ise saniyede 4 kareye düşüyor. Yani burada takip konusunda eğer takip için alıyorsanız bu makineyi aralarında birer FPS fark var. Yani saniyede bir kare fark ediyor. Ancak ben sabit bir obje çekiyorum diyorsanız saniyede 8, saniyede 5 kare çektiğini aklınızda tutabilirsiniz.
Evet, şimdi ise gelelim video özelliklerine. Biliyorsunuz burada EOS R modeli çok daha ön plana çıkıyor eğer video ile ilgileniyorsanız. Özellikle hemen sizlere çözünürlüklerinden bahsedeyim. İkisi de 4K çekiyor ancak FPS rate'lerinde bir farklılık var. EOS R modeli 4K 30 FPS çekerken RP modeli 4K'da 25 FPS çekiyor. Burada iki makinede de crop olduğunu hatırlayalım mutlaka. Çünkü ikisi de 4K çekim yaparken 1.7 oranında bir crop oranına sahip. Yani normal çektiğiniz bir görselin 1.7 oranında croplanmış olarak düşünebilirsiniz 4K çekim yaparken. Burada otomatik odaklama kısmında da bir farklılık var. EOS R modelinde dual piksel 4K çekimde çalışırken EOS RP modelinde dual piksel çalışmıyor. Kontrast AF teknolojisi çalışıyor. O yüzden EOS R'nin otomatik odaklaması 4K'da çok daha başarılı. Bunlara ek olarak ikisinde de Full HD'de 60 FPS'e kadar çekim yapabiliyorsunuz. Ancak EOS RP modelinde 1080'de 24p çekim yapılamıyor. Bu biraz eleştirilen bir nokta. Ancak ben bugüne kadar hani kendi çekimlerimde hiçbir zaman 24'ü kullanmadım. Ancak sinematografik bir görüntü istiyorsanız 24 kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi 24 yok. 25 FPS burada bizlere sunulmuş. Bunlara ek olarak EOS R modelinde HD modda yani 720'de 120 FPS Super Slow Motion video çekme imkanımız da var. Özellikler konusunda ikisinde de 4K timelapse özelliği var. Bunların dışında Focus Peaking özelliği var. EOS R modelinde ekstradan Focus Assist dediğimiz bir özellik var. Bu özellikle Canon'un sinema serilerinde kullandığı bir otomatik odaklama teknolojisi. İşinizi kolaylaştırıyor odaklama yaptırırken ve son olarak da burada yine eklemek istediğim bir nokta ise EOS R modelinde internal bir fotoğraf çekimi imkanı yokken EOS RP modelinde internal olarak da fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Bu güzel. Niye EOS R'de bu yok? Bunu ben de bilmiyorum. EOS R'nin video özelliklerindeki farklılıklara bakacak olursak 4.2.0 8 bitte çıkışı bizlere sağlıyor. Ancak harici bir kayıtçı takarsanız 4.2.2 10 bite kadar yükseltebiliyoruz bunu. Ancak burada EOS RP modelinde böyle bir şey mümkün değil. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere dilim döndüğünce EOS R ve EOS RP'nin farkından bahsettim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videonun sonuna EOS R ve EOS RP'nin detaylı inceleme linklerini de bırakıyorum. Eğer aklınızda bu iki makine hakkında hala soru varsa yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.